Ya hadi sus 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 sus. Tamam.
Ramazan dolayısıyla kilo aldık. Haydi hanımlar spor yapacak. Bu aralar vallahi fena yaydık. Haydi hanımlar spor yapacak. Kıçları başları sallıyoruz. İki öne bir geri eğiliyoruz. Kolları açıyor, bacakları açıyor, göbeği çıkartıp geriniyoruz. Bir sağa bir sola dönüveriyor. Seri adım atarak geri gidiyor. Yerden kırarak göbek atıyor. Kiloları böylece veriveriyor. Oh Nurten, kalk kız Ayten, salla salla, lömbür lömbür, dıptıs dıptıs ıptış ıptış, şişman şişman kilo veriyor. Çamış gibi olduk, az yiyor. Azıcık ucundan diyet yapıyor. Vitamini çakıyor, sporu da yapıyor. Yaza yemin olsun fit giriyor. Söz veriyor caymamak üzere. Daha da yemeyeceğiz yemin ediyor. Tüm şişmanlar birleşiyor. Biz üç beyazdan uzak duruyor.
Uzak olsun unlar bize, uzak olsun tuzlar bize, uzak olsun şeker bize, şişmanız vay vay.